Evet sevgili meslektaşlarım, merhabalar. Bugün yayınlanan resmi gazetedeki bilgileri size bilgilendirmek için bildiriyorum. Tabi sosyal medyadan, Face'ten beni takip ettiyseniz oradan da görmüş olabilirsiniz. Tabi mevzuat gereği bütün bilgileri resmi gazetede yayınlanmıştır. Ama bazı arkadaşlarımız haklı olarak bunu anlamayabilirler. Ama ben size şunu söyleyeyim. Bundan sonraki çalışmalarımızı çok dikkatli ticaret yapmamız gerekir. Kayıt dışı çalışanları kayıt altına alınması için yapılması gereken neyse bugün bu insanların en iyi şekilde çalışmalarını, tabii ki vergi dairesi veya bakanlık size şu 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 ceza uygulayacağız diye böyle bir şey söylemesi mümkün değildir. Ama takdir edersiniz ki vergi kaçıran insanların yakalandığı takdirde gerçekten çok büyük bir cezai müeyyidelerin uygulanacağını. Tabii ki bu yönetmenlikte sözleşmeyle ilgili çalışmalarımız var idi. Hukuki terimde olduğu için bu sözleşmeyle ilgili genel kurulda bu kararı aldık. Şu anda yeni çıkan yönetmenliğe göre veya resmi gazetede yayınlanan durumları çok iyi takip etmemiz lazım. İleride gelecek olan sıkıntıların sorumlusu ne yönetim ne de oda ne de ben olmayacağız. Gelen bilgileri sizlere en iyi şekilde aktarmak benim görevim. Ben yetkili kurumlarla görüştüğümde şunu der. Burada mevzuat belli. 31 Mayıs'a kadar olan ilanlarınızı 31 Ağustos'a kadar sattıysanız da satmadıysanız da vergi dairesinde o ilanları bildirmek zorundasınız. Bildirmediniz. O yer satıldı. Geriye dönüş ceza müeyyideler uygulanacağını bilmenizi isterim. Tabii benim meslektaşlarımızın ayağına bir tiken dahi batsa gerçekten çok üzüntü duyacağımı bunu hepiniz biliyorsunuz. İstişarelerimizi en iyi şekilde yaparak, mesleğimizi en iyi şekilde icra ederek bunu yapmamız lazım. Tabii ki en büyük sorun, en büyük sıkıntımız nedir? Bugün 1,5 milyon ilan atıyorsun ama rayiç bedeli 300 bin lira.
Sakın ha sakın 300 bin lira üzerinde işlemleri yaptırmayın. Tapu dairesinde 300 bin lira satış olsa dahi siz 1,5 milyonun üzerine alıcıdan %2, satıcıdan %2 artı KDV alıp ve devlete o fatura %18'i ödeyeceksiniz. Eğer vatandaş bunu vermiyor ise diyeceksin ki kardeşim devlet böyle bir karar çıkarmıştır. <clears throat> Benim almış olduğum komisyon zaten devlete verecek olduğum bir şey olmadığı için ben %2 artı KDV ve faturayı kesmek zorundayım demek zorundasınız. Eğer gerçekten ilk etapta bir takım sıkıntılarımızı çekeceğiz mesleğimiz olarak ama sistem oturduğu takdirde hem alıcı hem satıcı ben %2 artı KDV ödeyeceğim şeklinde bilmelerini isterim. Burada bizim en büyük sıkıntımız şu. Satıcı diyor ki ben şey ödemem diyor. Yani harç ödemem diyor. Arkadaşlar bu konuda hem alıcı hem satıcı bilgilendirmemiz gerekir. Mevzuatı belki çok uzatmış olabilirim ama sizlere çok iyi şekilde anlatmam gerekiyor. Bakın alıcı her iki tarafın harcını ödemeye kalktığı zaman gerçekten çok zorlanacağını biliyorsunuz. Ve satıcıya diyorsun ki kardeşim buranın değeri 1 milyon lira. Buranın değeri 1 milyon lirayken ne yapıyorsun? %4'te ne kadar çıkıyor arkadaşım? 20, 40 bin lira çıkıyor. Bunun 20 bin lirasını alıcı ödeyecek, 20 bin lira satıcı ödeyecek. Eğer böyle bir sistemi oturtturabilirseniz o zaman hem bizim işimiz kolaylaşır, hem alıcını rahatlatmış olabilir, hem de imkanlarımızı çok iyi değerlendirerek satmış olabilir. Bununla ilgili çalışmalarımızı bu şekilde yaparsak daha çok iyi olur. Daha da çok sağlıklı bir şekilde hareket eder. Benim sizden istediğim şu. Ayakçılarla çalışmamayı kafanıza yerleştirin. Sözleşmesiz hiçbir gayrimenkulü ofisinize almayın. Şikayet edildiği takdirde ben kurumları şunlarla bunlarla görüştüm demiyorum. Ama birebir benimle konuşursanız ben bunlara cevap veririm. En büyük sıkıntımız nedir biliyor musun? Bugün reklam oluyor sahibinden.com. Köküne kadar bizden parasını alır ama bizi koruyabilecek hiçbir şekilde hiçbir şey yapmıyor. Sorar mısınız sahibinden.com'a? Bugün sokaktaki vatandaşın ilanını siteye atarken Avrupa'da her vatandaşın yani gayrimenkulü siteye atabiliyor musunuz? Eğer Avrupa'da yapamıyorsanız Türkiye'de niye yapıyorsunuz? Şeklinde sorarsanız bunun cevabını ne vereceklerini ben biliyorum. Ben onlara söylüyorum. Yani sözleşmesi olmayan bir vatandaşın gayrimenkulü siteye atmasından hep birlik beraberlik içerisinde mücadelemizi verirsek gerçekten bizim mesleğimiz en iyi şekilde geleceğine inanıyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Ama beni takip edin. Beni takip ederseniz sizin menfaatinize olur. YouTube'da beni takip edin. Üye olun. Benim yapacağım bunlar neyse onları yapmaya çalışıyorum. Hepinizi seviyorum. Saygılar, sevgiler.